Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. Clash Royale'e kaldığımız yerden devam edelim. Kaldığımız yer burası mı değil mi bilmiyorum ama işte. Clash Royale oynamaya devam ediyorsun. Bir tane denedim kayıt. Hata oldu. O yüzden ananı sikeyim. Püh, ananı sikeyim senin oynayacağın desteği sikeyim ya. İlk baştan X'e Tesla basarsan böyle yarrağı yersin diyeceksiniz bana da. Sıkılıyorum abi, ne yapayım işte yani. Full. Onunla bir defans bekle falan. Adam 9 iksiri benim 10 iksirimden fazlasını yiyor. Evet. <laughs> Okçu hasarını göze aldı. Adam kıvılcımla geliyor. Ne yapacağız? Önüne de ne tankı, bir tanki bir şey atacak acaba? Dev Goblin atsın da yarrağı yiyelim, ne diyorsunuz? Dev at. X'ini basacağız mecbur. Prenses şöyle öldürelim. Şövalye bir hasar tanklasın. Şövalye ikinci hasar da tanklasın. Şöyle eritelim onu. Buz ruhu bir hasarı tankladı. Bir tane okçu bir hasar tanklasın. Şövalye aldı orayı. Çok güzel savunma. Ama şimdi 0 iksiri, adamın 8 iksiri falan var. Herhalde, bilmiyorum, atıyorum götten atıyorum vardır yani. Tesla'mız olmadığı için bu kadar rahat. Şimdi arkadan kıvılcımla zbavış. Enteresan bir barzoyla karşı karşıyayız. Arkadan kıvılcım basarsa X'e basamam. Tersten basarsam mantıklı olur. Yoksa deve zaten patlıyoruz. Tesla atmamız gerekiyor. Evrimini çevirmemiz lazım. Evrimli okçularımız var bir güzel. Adamın kasırgası vardı galiba. Saldım oğlum bu oyunu. Niye basmıyor? Salmış olabilir mi lan gerçekten? Salmamış amına koyayım. Beyit atmış orospu çocuğu. Enteresan. Alev topunu falan harcattık Allah'tan. Şimdi dev atarsa okçular çok güzel çalışacak. Atmadı. Ananı sikeyim, okçular boşa gidecek. Öldürmek lazım onu ya. Tamam, gayet güzel şu an. Şöyle bir alev topu atalım. Ananı sikeyim, alev topu çok güzel oturdu. Şövalye tankla. Harika. Lavuğu yok ettik ya. 10 saniyesi var. 10 saniye o kıvılcım kuleye bile gelmez. İyi oyundu diyeyim şöyle. Yani çok lavuk olduğu için yendik muhtemelen de. İyi oyundu demenin lüzumu da var mı bilmiyorum ya.
Diyoruz biz hep böyle zaten iyilik timsali olduğumuzdan kaybediyoruz. Başımıza ne geliyorsa iyi olduğumuz için geliyor zaten ya. Tekrar oynaya bas. Oyna ulan. Tekrar oyna köle. İşin değil mi lan oynamak? Değil bu arada. Oyun oynamak insan işi olur mu ya? Soldan buz ruhu. Soldan şövalye. Sağdan bir şeyler atmazsa iyi. Cellat geldi soldan. Sağdan şöyle bir XA Tesla basalım. Balonun da mı var yoksa senin? Oduncu balon mu oynuyorsun sen? Alana acana küfredeyim mi? Tamam ya, güzel. XA kuleye kilitlendi Allah'tan. Sol tarafı şöyle bir tane iskelet atalım. Oklarını harcadı. Çok güzel okçularım var. Zaten anlamsız bir oklar oldu. Kulesini aldım. Harcamak için harcadı. İyi oldu aslında bizim için. Anlamsız da demeyelim. İkinci kuleyi oynayabiliriz bu arada. İksir avantajımız var. Var mı? Saydım mı? Saymadım amına koyayım. Cellat evrimi geliyor. Defansif Tesla. XA. Tesla mı kardeşim? Cellat evrimi çok korkunç ya. Neyse ki XA onu oradan tarayacak. La balon nereye gidiyorsun? Ananı sikeyim. Abi şaka mı bu? Tesla'yı boşuna mı attık amına koyayım oraya ya? Lan bütün şey avantajın içine ettik ya. Defans mı yapacağız, atak mı yapacağız? Sol tarafı almayı denemek bana gayet makul geliyor bu arada ya. Hazır evrimi Tesla'mızda varken adamın cellat evrimi değil mesela. Deneyelim, zararı olmaz bence. Oduncunun agrosunu aldık, güzel. Cellat vurmasan olmuyor değil mi? Hiç sıkıntı yok. Okçuları hızlı bölelim. İkisine birden ok gelecek şimdi de. Gelsin, soldan atağa kalkalım tekrardan. Oduncu balon gelebilir bir ihtimal. Balon atmadı. Güzel. Tesla çevirmemiz gerekiyor. Tamam ya. Sol tarafı da rahat alırız zaten. O yüzden sıkıntımız kalmadı. Bailando, bailando, daru barero, doro, da dar zaro.
İyi oynadı diyelim. Atağa kalktık. Adam atağa kalkamadı. Orada zaten kısır döngüyü aldım adam. Her türlü X'e dikip çok rahat bir şekilde de savunabilirdim yani. Ya da atakta da alırdım orayı da. İki tacını birden alırdım. Şöyle bol şans dileyelim rakibe tekrardan. Teşekkürler. Buz ruhu geldi. 2.6 mı oynuyorsun yoksa XY mi oynuyorsun benim gibi? Arkadan şövalyesini bastığı için böyle bir şey yapıyoruz. Ön tarafa şövalyeyi sıkıştırıyoruz. Şöyle okçuları atıyoruz bir yandan da. Onları sikeyim fişekçi. Olur mu? Teklif ediyorum. Kabul edip etmemek sana kalmış. Antisini gösteriyor. Neye antiyim ben onu anlamadım ama daha oyun yeni başladı amına koyayım. Aynı hasar vurmuş. Tomruk hasar. İktidarsız havan. Zorlanıyor diyorum. Kalkmıyor diyor. Orada yani öyle. Havan öyle yapıyor. Şu an iksir avantajımız var diye düşünüp böyle eyvah amına koyayım eyvah. Adam bana antisin diyen lavuğa bakar mısınız? Roket oynuyor. Prensesi yoksa her şey çok rahat bu arada. Prensesli köprüden hasar yemek istemiyorum. Tek sıkıntım o şu an. Şimdi roketinden önce bizim X'e çevirmemiz lazım. Evet. Alev topu attık mecbur. X'e döndü. Adamın roketi dönmemiş olmalı. Dönmüş. Vay amına sikeyim seni. X'e vurur ya kuleye. Güzel. Beni bir evrimli fıçı korkutuyor sadece ya. Öyle çift taraflı atak gelince ebesin şey gibi kalıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir anda çevirmeye kalkıyor çünkü şu an şeyi. Evrimli fıçıyı. Okçular o şeyi yok edin bakayım. Tesla. Çok güzel Tesla. Evrim Tesla'yı normalde şeye harcamak isterdim de. Böyle değil. Basalım bunu, roket atsın. Güzel. Roketi yine iksirini harcatmamız güzel oluyor. Adam gibi atağa kalkamıyor. Ah, bir an önce çevirebilir miyiz acaba? Şu an ona uğraşacağım.
Sağdan şövalye. Soldan tomruk. Sağ alev topucuk diye oturacak oraya. O bir anda zaten geri sekip vurur onu kendine. Çok güzel. Tesla. Buz ruhu boşa gitti amına koyayım. Tomruk. Güzel. Tomruk atmasak da olurdu aslında ona da. Atalım. Şimdi adamın roketi olduğu için okçu al onu. Bastık X'ini. Roket atsın diye bastık. Roket gelene kadar vurur o birkaç tane. Çok güzel. İskeletler. Evrim yokmuş Allah'tan şeyde. Goblin fıçısında. Püh ananı sikeyim. Of. Amına siktim orada fişekçinin. Geberttim lavuğu. İyi oyundu diyelim. Salsın diye iyi oyundu diyorum bu arada. Bravo. Bravo da yine vuruyor ki. <laughs> Okçu bölelim. Tesla evrim döndürelim. Sağ tarafa alev topu atalım. Affetmeyelim alev toplarını. Tomruk atalım sol sağ tarafa. Sol sağ tarafa. Okçu evrimi. Arkalı geldi diye gördüm ben onu. İyi görmüşüm. Güzel berli topu. Şöyle bir Tesla evrimi. Fişekçiyi orada öldür hemen. Şövalye. Roket bastı arkadaş. Hemen şu şekilde X'ini basalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bitti. <laughs> Hop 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 salladım. Hop pıt bıraktım. Hop ağzın yüzün böyle oldu. <laughs> Lan makas yapıyor bir de. Ulan taş yapmışım sen niye makas yapıyorsun enayi? Her türlü kaybediyorsun. Enayi. Tişört enayi değil. Yanına yara değil. Sorun yok kayacağız. İki kelam edip adı belli adet et fena beni. Bu ananı sikeyim senin. Ana kule pompalamasyonu lazımdı bize aslında ama bir an önce elim ayağıma dolandığı için. Oğlum siz böyle mi oynayacaksınız oyunu? Götünüzü sikeyim misin? Orospu çocukları yeter ya.
Ana kule pompalama, ana kule mastürbasyonu. Şimdi Dart Goblin atabilir şöyle bir yerden. Atmadı, güzel. İskelet fıçısı gelecek. Buz ruhu atalım. İskeletleri atalım. Arkadan bassana Dart Goblin'in amına koyayım ya. Eyvah amına koyayım. Dart Goblin'i bas bir yerden de tomruk sallayayım ben ya. Ya Dart Goblin'in amını yüzünü damını sikeyim ya. Fişekçisi de var ki ulan. Nasıl bir lavuksun sen yani? Soldan iyi vuracağız. Ana kule mastürbasyonu. Vurmasın o fişekçi. Çok güzel. Gayet güzel. Ok çevrimi çevirmek lazım bir şekilde. Hapşuracağım gibi oldu. Hapşurmadım ya. Hapşurum geldi gitti, anlamadım. Şöyle basalım ya. Püf fişekçini sikeyim. Soldan X'ini basalım. Bir şey atar, agrosunu alır diye şunu atalım. Alev topunu çakalım onun kafasına, hiç uğraşmayalım. Şu ikisi yeterli olur ya oraya. Saldırmaya gerek yok ya. Savunmaya çekileceğiz. Yani bu eşleşmede şeye vurabilme ihtimalimiz yok. Kulesine X ile vurabilme ihtimalimiz yok. O yüzden defansif takılıyorum. Yani ben de istemiyorum. Böyle oynamayı sevmiyorum biliyorsunuz ama. Şimdi ne yapalım? Win almak için mecbur bazı şeyleri yapmak gerekiyor. Amına damını yurdunu siktiğim iskelet fıçısı. Sen ne yarrağıma gidiyorsun oraya ya? Fişekçi basabilir diyecektim tam amına koyayım. Demeye bırakmadan orospu çocukluğunu yaptı adam. Alev topunu atalım. Okçu atalım. Şöyle bir şey bırakalım. Ardından şöyle Tesla'ya atalım. Güzel.
Okçularla onu öldürelim. Sol tarafa alev topu bırakalım. Defansif X'e dikelim. Çok az kaldı. Çok az bir savunma daha yapacağız. Ondan sonra rahatız inşallah. Tamam, orası Tomruk'la zaten hallolacak. Güzel. Amına kodumun fişekçisi. İyi oyundu diyelim şöyle arkadaşa da. Oynamasın boşuna. Hadi X'e gördün onu. Göremedi. Ya evrimli şeyim var. Teslam var. Ona güveniyorum şu an. Alev topu sallayalım bir yandan. Alev topu sallamaya gerek yok ama riske girmek istemiyorum. Şöyle bir tomruk. Şövalye. İyi oyundu. Bitti. Yani teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum. Nereli olduğun konusunda hiçbir fikrim yok ama iyi oyundu demekten zarar gelmez. İyilik yapmaktan, erdemli olmaktan zarar gelmez kardeşim. Kaç bin aldık bilmiyorum. 4 tane aldık herhalde. 3 mü 4 mü? Çok önemli mi? <laughs> Elhamdülillah. Hapşuracağım dedim, hapşurdum. Şöyle şeyleri de açalım, kasaları da açalım. Hiçbir şey gelmesin. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Maçın güzelliğine bakar mısın? Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah olursa görüşmek üzere. Hoşça kalın.